Videoma hoş geldiniz. Bu vlogda size çok güzel bir şeye katıldığımız günü anlatacağım. Geç yayınlıyorum çünkü zaten Bosna vloguyla bayağı uğraşmıştım ilk defam olduğu için. Sonra da buna başlamıştım. Koray Avcı vloguna. Bitirdim. Çekilen vlog öncedendi. Yani bu zamanlarda, koronavirüs zamanlarında yayınlıyorum. Çünkü yeni bitti vlog, öyle söyleyeyim. Ama yani düşünmeyin ki aa şimdi bu nasıl oluyor falan filan, bu nasıl dışarı. Öyle bir durum yok arkadaşlar, bu vlog çok önceden çekilmiş. Sizinle birkaç konuyu konuşmak istiyorum. Birincisi, yeni vlogum yayında. Az sonra onu izleyeceksiniz. Ama bir iki teknik sıkıntısı olabilir maalesef, artık kusuruma bakmayın. Neden diye sorarsanız ilk vlogumda da yaptığım gibi videoyu dik çektim. Yatay olmak zorundaydım aslında. Ama benim suçum değil. Ben bir şey yapmadım. Niye diye sorarsanız, Bosna vlogundan sonra daha ben Bosna vlogunu editlememiştim. Yani edit yapmamıştım. Edit yaptığımda zaten ben Bosna vlogunun dik olduğunu öğrendim. Yani yatay olmayacağını bilmiyordum. İş işten geçti. Çünkü ben bu Koray Avcı vlogunu zaten artık çekmiştim. O yüzden ilk iki vlogum maalesef dik çıktı. Bu da biraz öyle oldu. Aslında bayağı öyle oldu. Maalesef. Neyse. Merhaba arkadaşlar. Az sonra aşırı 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 heyecanlı bir şey yapacağız. Ne bakıyor ya? Aşırı heyecanlı bir şey yapacağız. Kaç haftadır zaten bunu biliyorduk. Ama kimseye bahsetmedik, hiçbir yerde paylaşmadık. Çünkü sürpriz olacaktı. Ama şimdiden söyleyebilirim. Çünkü bu videoyu paylaştığım zaman artık zaten geçmiş olacak. Biz Koray Avcı'nın konserinde yer alacağız. Tuğra Halk Dansları grubumuzla. Işık bir takımız, yani kadınlar erkekler karışık. Yöresel giysilerimiz de var. Ve Koray Avcı bize teklif etti. Konserlerimizde yer almak ister misiniz? Neyse. Ve ilk defa hayatımda bir konserde yer alacağım. Yarışmaya katıldık, yani o artık çok yeni bir şey değil. Ama böyle bir ortam çok heyecanlı. Biz Karayı Amsterdam'a geldik. Ve şu an son provamızı yapacağız. Buradan hazırlanmamız, giyinmemiz gerekiyor. Sağ taraflar sanırım. Sonra bir şeyler yiyeceğiz galiba. Oradan da artık birinci kata gideceğiz. Burası sıfır. Buradan da artık az sonra konserimizdeki danslara başlayacağız. Kızlar, ne yapacağız biz şimdi? Ne yap? Hey, jij bent de woordvoerder. Kom op, Jada.
Yok, bana ben söylüyorum.
Tamam.
İyi Filiz abla, sen anlat bari. Wat gaan wij doen?
Bu akşam Koray Avcı'nın konseri var Amsterdam Kare'de ve biz Tuğra Halk Dansları ekibi olarak optreden yapacağız.
Evet.
Yani sahneye çıkacağız.
Heyecanlı mıyız? Heyecanlı mıyız?
Yes.
Asla. <laughs> Görüşürüz.
Hepimiz ortadan 3 tane yol var arkadaşlar. Bir bir kenarda, bir bir kenarda, bir de ortada. Yuvarlak şeklinde gidiyor. Ortada da düz geliyor. Wat we gaan doen? Luister goed, luister goed. Blokje.
Trappetjes regelen. Ze moeten echt een trappetje regelen. Ja. Böyle.
Abone olmayı unutmayın. Like atın aşağıdan.
Oh god.
Nasıl çıkacağım şimdi? Elkaar helpen.
Oh, spotlights. Tam işimize yaradı değil mi? Abi nasıl yapacağım bilmiyorum ya. İrem, are you ready to go? Yes. Yeah. Osman abi, hazır mısın? Hazırım. Koray Avcı. Ve onunla beraber sahne alacağız az sonra. Çok heyecanlıyız. <laughs> What the hell? Çıkıyoruz.
Ruhuna gözünü açtım insan sıfatında. Bir zaman gün için haydar hay. Yanımda sen olmayınca kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde, bir türlü kendimi avutamadım. Bırakın kameraları gözü.
Demin heyecan yoktu, şimdi başladı biraz heyecan.
Of. Gel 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 gel. Hadi bakalım gidiyoruz.
Haydi gidiyor.
Dur. Dur soracağım. Turgay Hocam, bugüne bize anlatabilir misin? Ne yapmaya geldik biz? Bu bizim hocamız Tuğra Halk Danslarından Turgay hocamız.
Heyecanlıyız.
Buyurun.
Köçeklemeye geldik. Köçekleyeceğiz.
O ne be?
Yani Ankara havası oynayacağız.
Zeybek ekibinden Köçek ekibine nasıl geçilir?
Nasıl?
Hadi gel çağır, öbürlerini de çağır gelsinler de Memo.
İyi neyse millet dinlemiyor.
Şey Ceyda was ook al onderweg.
Toplantı.
Başka.
Ölürüz hasret gideriz. Allah'ın malları. Oh grapje. There we go, there we go. Arkadaşlar, bu esnada, bu parçada artık biz geliyoruz. Yani sahneye çıkıyoruz. Size anlatamam. Gerçekten müthiş bir andı. Gerçekten o kadar heyecanlı ve abi çok müthişti ya. Ben etraf karanlıktı. Işıklar yandı. Ön tarafa biraz böyle yürüdüm, durdum ön tarafta. Baktım ışıklar bam diye açıldı. Karşımda bir sürü insan. Salon zaten tamamen doluydu, full doluydu. Ve ben artık kimseyi göremedim. Sadece dansımıza odaklandık ve heyecandan titredim, bir şeyler oldu, hatırlamıyorum. Artık hatırlayamıyorum yani, o kadar değişikti yani. Bilmiyorum, bence izleyin. Kesinlikle. Hadi buyurun.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Umarım basmaya gelmez, haydi basma oyna! Eller oynasın eller, diller kaynasın diller. Eller ne derse desin. Utanmayın, çekinmeyin, olduğunuz yerde oynayın. Eller oynasın eller, diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler. Devam! Eller oynasın eller, diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler. Amanın oynasın eller. Tanesi tanesi de seviyorum bir tanesi. Güzellerin içinde de sevdiğim bir tanesi. Tanesi tanesi de güzellerin içinde de kız oynasana.
Arkadaşlar, o kadar güzel bir tecrübeydi ki bu. Şu an kendi videomu izleyip yorumluyorum burada. Çünkü sürekli yeniden o anı yaşıyorum. Çok güzeldi. Fikrimi sorarsanız nasıldı diye, hayatında bence bir defa yaşaman gereken bir şey sahne almak. Eve giderken dedim ki hani keşke bir defa daha çıkabilsek, keşke bir defa daha yapabilsek. Çünkü müthiş bir şeydi gerçekten. Yani bunu yaptığım için çok memnun oldum. İki konserde daha yer alacaktık. Bundan sonra Brüksel'e gidecektik ve Rotterdam, Hollanda Rotterdam'da da yer alacaktık. Belirli nedenlerden dolayı devam edememişti. O günlerde şehit olayları vardı Türkiye'de. Ondan dolayı yer almadık. Videolarda görüyorsunuz çok böyle eğlenceli falan geçiyor ama çekilmeyen anlar da var. O anlarda da bazen resmen kusasım geliyordu ve oturuyordum, suratım asıktı, ne yapacağım diye düşünüyordum. Hani çok anormal bir şey yaşadım. Yani öyle. Bir videonun daha sonuna gelmiş olduk ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı da lütfen unutmayın. Beni çok sevindirmiş olursunuz ve like atmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.